Günaydın, herkese merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Biraz size salonun bu halini de göstereyim. Çoğunlukla salonu toplu görüyorsunuz. Caner'in bilgisayarı şu köşede duruyordu. Çok ayak altında olduğunu daha önceden size söylemiştim. Onu şimdi buraya alıyoruz. Ama buraya almamız için bir Ethernet kablosu gerekiyordu. Wi-Fi adaptörü alacaktık. Ondan vazgeçtik. Daha hızlı internet çekebilmesi için şu mavi kablodan aldık. Şu tarafları laminantın altından yaptık ama burası olmadı. Şu pencerenin olduğu kısımda tekrardan bir kalın kablo olduğu için panjurun şu mavi kablo oraya sığmadı. Aslında sığardı da çivi çakacağımız zaman kabloya gelir deler diye onu oraya takmadık. Sadece şuradaki mavi kablo burada gözükecek. Ama buralar süper oldu. Böyle boydan boya şu internetten kablo uzattık. Bunlarla uğraşıyoruz sabahtan beri. Kahvaltımızı da henüz daha yeni yaptık. Hemen uyanır uyanmaz bu işimizi halletmek istedik. Genellikle sabahları zaten hiçbir şey yemek canımız istemiyor Caner'le birlikte. O yüzden şimdi bir mola verdik. Sadece burası kaldı dediğim gibi. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi tekrardan bunu buraya monteleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Ayrıca şu tabloları da buradan kaldırırım büyük ihtimalle. Bu bilgisayar burada olunca bu gözükmedi. Laptop varken daha iyi duruyordu. Ev böyle arkadaşlarım. Şimdi Caner laminantın çıtasını çıkartıyor. Sanırım buradaki kablo da gözükmeyecek. Oo, süper. Çıktı. Üstten geçip gözükecekti. Böyle altından geçecek. Şimdi ben de yardım edeceğim.
Çırak tut hadi.
Dur ama kamerayı kapatayım, öyle yardım edeyim. Çıtayı da tekrar böyle takacağız.
Arkadaşlar bu çiçeğimi biliyordunuz. Bunu çok fazla kurtarmaya çalıştım fakat kurtaramadım. Artık tamamıyla çürüdü. Ben de bu saksımdan çıkarttım. Bu çiçeği bana annem hediye etmişti. Şimdi bu çiçeğimi buraya dikeceğim. Salondaki işlerimi hallettim. Tertemiz oldu. Şu masa da gerçekten buraya çok yakıştı. Çok içime sindi. Şu tabloları da biraz yukarı aldım ama pek emin değilim bunlardan. Bir tane daha tablo gelebilir. Biraz daha aşağı inebilir. Şu anlık ama bu şekilde kalsınlar. Çünkü ben de yoruldum. Hava da çok sıcak. Çerçevelerim altın sarısıydı. Siz de gördünüz arkadaşlar. Böyle eskitmeli boyadım ben. Eskitmeli daha çok seviyorum. Bu arada artık inşaatımız başlıyor. Buraya asansör kurulacak. Garaj tarafından. Ben çekeceğim ben de her detayını. Böyle yukarıya malzeme taşınacak. Şimdi onun hazırlıklarını yapıyorlar. Duvar dekorasyonumuz tamamdır. Bunları boyamadan önce takmıştım buraya. Hiç hoşuma gitmedi. Altın sarısı hiç uymadı. O yüzden böyle eskitme yaptım. Kızlar, asansörümüz geldi. Şimdi bununla yukarıya malzeme taşıyacaklar.
Annem de geldi.
Ay.
Melek.
Vay. Meleği getirdim sana misafir.
Hoş geldiniz.
Ah, hoş bulduk. Hoş bulduk.
Ay ay benim kızıma bak hele.
Büyüdü değil mi?
Büyümüş tabii.
Kocaman benim kızım. Kocaman benim kızım bir tane.
Hoş geldiniz. Gel. Şimdi ustalara kek yapacağız.
Vallahi daha ne BBKB'nin oldu.
Çay.
Hala nasıl BBKB'ni yaptım söyleyeyim mi?
Tuğba abone.
3 tane yumurta, 1 bardak toz şeker ama biraz daha toz şeker ilave edeceğim. O da göz kararı. Şimdi bunları güzelce çırpalım. Kek kalıbımı her zaman ayçiçek yağı ile yağlayıp un serpiştiriyorum. Böyle yaptığımda kekim çok güzel çıkıyor. Hiç zorlanmıyorum. Fırına gitmek üzere hazır. 180 derecede alt üst ayarda pişiriyorum ben. Hadi bakalım. Kekimiz pişti. Hadi bakalım alalım. Şimdi kekimi ters çevireceğim.
Al.
En sevdiğim an da bu. Dur bakalım. Sıcak daha. Şöyle. Görünüyor mu? Görünüyoruz. Hoppa.
Ben hayret ediyorum ya.
Bakın.
Seninki çok güzel çıkıyor.
Çok güzel çıkıyor değil mi? Sonra ben de çok seviyorum bu kek kalıbımı. Çok pahalı da bir kek kalıbı değil.
İşte unlamak gerekiyormuş. Ben eskiden un koymuyordum.
Un ve yağlıyoruz bakın böyle dibi de. Hani çok ucuz bir kek kalıbı, 15 liralık. Normal böyle 1 milyoncu tarzı yerden almıştım ben bunu. Böyle kekim de böyle kabardı. Sıcak olduğu için çay yapmayacağız. Kola istedi ustalar. Ben de şimdi kekimin üzerine pudra şekeri dökeceğim. Öyle daha güzel oluyor görseli.
Evimizin yapım aşamasını sizlere böyle aşama aşama paylaşacağım inşallah. Ustalar biraz önce gittiler kızlar. Böyle asansörle taşıdıkları da bu gaz betonlardı. Ay, etraf ne kadar kirlendi. Şu masayı falan da buradan kaldıracağız. Bunlar neymiş ya? Fayans ve seramik yapıştırıcısıymış. Bak Caner bunlarda. Bayağı bir çok. Bunları hep taşıdılar. Aşağı bahçede battı. Hatta şu garaj kapısını da yamultmuşlar. Onu nasıl yamulttular ya? Onu söylemek gerek. Şimdi Caner de masayı falan içeri alıyor. İçeri gidecekler var. Burada kalırsa batar. Allah herkesin gönlüne göre versin arkadaşlar. Artık burada sizlere de veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.